Harun Bey Oşika'yı, Oşika değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet.
Oşika'yı bize 3 gün önce getirdi. Getirdiği zaman gerçekten çok kötü durumdaydı. Hani bunu tanımlamak, kımıldamıyordu.
Kımıldamıyordu.
Tamamen yatmış pelte gibi. Hani ölmek üzere değil demek bile kavram olarak mantıklı değil. Ne bir şey yiyor, ne bir hareket yapıyor. Pelte gibi yani yatmış durumda böyle.
Evet.
Ağzına bir şey sokuyoruz, onu yemiyor. Ondan sonra tedavisine başladık. Yani biz de çok mutlu değildik açıkçası başladığımızda tedavisine. Ama ne yaptık? Her zaman olduğu gibi elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Bu konuda mücadele verdik.
Evet.
Ve elimizden gelenin en iyisini efendim arka ayaklar, ön ayaklar hiçbiri tutmuyordu.
Arka ayakları felç denildi hatta. Yani arka ayakları felç, yani zor toparlanır.
Tamamen sıkıyoruz.
Tutmuyordu.
Ona da cevap vermiyor.
Evet. Vermiyor, evet.
Ön ayaklarını basmıyor. Kafasını bile kaldıramıyordu yani. O kadar kötü durumdaydı. Fakat biz mücadelemize devam ettik.
Evet.
Elimizden geleni yaptık ve sonuçta bu duruma geldik yani.
Şu an afacan oldu.
Afacan oldu. Geçmiş olsun diyoruz size.
Teşekkürler, sağ olun.
Yani onun bu iyileşen hasta bizim mutluluğumuz. O yüzden şu anda bunu çekerken çok mutlu hissediyorum kendimi.
Eyvallah.
<laughs> Geçmiş olsun diyorum size.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Tamam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.